Merhaba kıymetli gençler. Bugünkü dersimizde D bloku elementlerinin ve F blok elementlerinin özelliklerini hep birlikte işleyeceğiz. D bloku elementleri, yani çukurda kalan elementlerimiz bir nevi iki A grubu ile üç A grubu arasında kalan elementlerimizdir. D bloku elementlerine geçiş metalleri adı da verilmektedir. Geçiş metallerimiz üç B grubuyla başlamaktadır. üç B, dört B, beş B, altı B, yedi B, sekiz B, tekrar sekiz B, tekrar sekiz B, en sonda ise bir B ve iki B ile bitmektedir. Görüldüğü gibi üç B'nin bu tarafında iki A grubu, diğer tarafında ise üç A grubu bulunmaktadır. Dördüncü periyottan itibaren iki A grubuyla üç A grubunun arasına D bloku elementleri ya da B grubu elementleri ne yapmıştır? Yerleşmiştir kıymetli gençler. Ee, ve bunlardan görüldüğü gibi üç B grubunda dört element, dört B grubunda dört element, beş B, altı B, yedi B grubunda dörder element bulunmakta. sekiz B grubunda burası da sekiz B, burası da sekiz B, burası da sekiz B olduğu için dört, sekiz, on iki element bulunmaktadır sekiz B grubunda. bir B grubunda dört element, iki B grubunda yine dört tane element bulunmaktadır kıymetli gençler. Ve D blok elementleri adlandırılırken şunu unutmayalım. Birinci periyotta D elementleri yoktur. İkinci periyotta da D elementleri yoktur. Üçüncü periyotta da yoktur. Dördüncü periyottan itibaren D elementleri başlamaktadır. D blok elementleri başlamaktadır. Ve isim verilirken de her ne kadar dördüncü periyot olsa da üç D, dört D, beş D ve altı D olarak adlandırılmaktadırlar kıymetli gençler. Periyodik tabloda D blokunda yer alan elementler elektron dizilimi D ile biten elementlerdir. Yani bir S kare iki S kare dizilimini yaptığımız zaman D ile bitenler burada B grubu elementlerinin içerisinde bulunmaktadır. Örneğin elementimize bakalım. yirmi bir numaralı elementimiz bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare, üç D bir. Görüldüğü gibi sonu D ile bitmektedir. Sonu D ile bitenler B elementlerinden, B grubu elementlerinden, yani geçiş metallerindendir kıymetli gençler. üç B grubu ile başlarlar. on tane sütundan oluşmaktadır. iki B grubu ile biterler. sekiz B grubu üç kez tekrar etmektedir. birinci, ikinci, üçüncü periyotlarda D bloku yoktur. dördüncü periyottan itibaren iki A ile üç A grubunun arasına yerleşmiş olarak bulunmaktadır. Geçiş metalleri ametallerle iyonik bağlı bileşikler yapabilirler. Birçoğu birden fazla pozitif değerlik alabilirler. Örneğin kroma bakalım. Kromun elektron dizilimi dört S kare üç D dört şeklinde bitmesi gerekirken hatırlayacak olursanız küresel simetri kazanabilmek için dört S kare üç D beş ile bitmekteydi. Dolayısıyla krom bakıldığı zaman son yörüngedeki elektronlarının bir kısmını vererek farklı değerlikler alabilmektedir.
Örneğin D blogundan beş tane, bir tane de S blogundan vererek şu yörüngelerini tamamen bitirip şuradan kalemimizi çekelim. Şu şekilde kendisini işte e, argon elementine benzetip artı altı değerlik alabilmektedir. Aynı zamanda e, S bloğundan bir tane, D bloğundan iki tane elektron vererek krom artı üç değerlikte alabilmektedir kıymetli gençler. Hemen şuradan mangan elementimize bakalım. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare, üç D beş olarak bitmektedir. E, şuradaki iki elektronu en önce verir. Dolayısıyla buradaki iki taneyi vererek artı iki değerlik alabilir. Ayrıyeten buradaki beş ve buradaki ikiyi birlikte vererek bu e, yörüngeyi tamamen kapatarak artı yedi değerlik de alabilmektedir. Ve bunlara ilaveten iki buradan iki buradan vererek artı dört değerlik de alabilmektedir. Mangan bileşiklerinde artı iki, artı yedi ve artı dört değerliklerini aynı zamanda artı üç değerliğini de alabilmektedir. Demir yirmi altıya bakacak olursak demir yirmi altının en sonu dört S kare üç D altı ile bitmektedir. Şurada görmüş olduğumuz en dışta kalan kısmı vererek artı iki değerlik alabilmektedir. Ayrıyeten şuradan eğer bir tane verirse üç D beş olacaktır. üç D beş küresel simetri özellik göstermektedir. Çünkü D beş olduğunda yarı doluluk özelliği gösteriyordu. Dolayısıyla bir tane buradan verirse, iki tane buradan verirse üç tane vermiş olur. O zaman da artı üç değerlik almaktadır. Demir burada görmüş olduğunuz gibi F iki O üç bileşiğinde artı üç değerlik alırken demir oksit, demir iki oksit bileşiğinde burada ise artı iki değerlik almaktadır. Demek ki demir bileşiklerinde artı iki ve artı üç değerlik alabilmektedir. Şuradan hemen bakıra bakalım. Bakırın son yörüngesi dört S kare üç D dokuz yerine yine küresel simetri özellik kazanmak için dört S bir üç D on olarak dizilmiştir. Çünkü burada bu da küresel simetri, bu da küresel simetri. Bu tam dolu, bu yarı dolu olduğu için. Dolayısıyla daha kararlı bir yapıdır. Böyle dizilmek yerine böyle dizilmeyi tercih etmektedir. Dolayısıyla bakır elementimiz şuradaki dört S birdeki bir tane elektronunu vererek artı bir değerlik alabilmektedir. Ayrıyeten buradan bir tane, bir tane de buradan vererek yine artı iki değerlik de ne yapabilmekte? Alabilmektedir. Çinko'ya bakacak olursak çinkonun da son yörüngesi dört S kare üç D on ile bitmektedir. Çinko D onu bozmayı asla istemez. Dolayısıyla onun kararlı yapısını korumak ister. Şuradaki iki tane elektronu verir. Dolayısıyla bileşiklerinde sadece artı iki değerlik almaktadır. Bileşik oluştururken genellikle oktet kuralına da uymuyorlar. Çünkü D beş veya D on yaparak küresel simetriye ulaşmaya çalışıyorlar. O yüzden de oktet kurallarına uymaksızın bu yörüngelerini tamamlamaya ya da küresel simetrik konuma getirmeye çalışmaktadırlar.
Eksiltmeye daha doğrusu. Geçiş metallerinin D orbitallerinin yarı dolu olması, geçiş metallerinde bulunan D orbitallerinin tam dolu değil de yarı dolu olması D orbitallerinde elektronların e, gezinmesini sağlamaktadır. Ne kadar yarı dolu orbital varsa elektronlar o kadar o tarafa bu tarafa ya da boş orbitaller gidip gelebilmesini sağlamaktadır. E, bu da onların manyetik özellik göstermelerini ve renkli olmalarını sağlamaktadır aynı zamanda. E, elektronların işte bir orbitalden bir orbitale rahatlıkça, e, rahatça gidip geliyor olmaları onlara e, renkli olma özelliği ve aynı zamanda manyetik özellik, geçici de olsa manyetik özellik kazandırmaktadır. Hemen bir sonraki kağıdımıza şöyle ayırabilirsek geçelim. Ee, çeşitli metal, geçiş metallerinin birçoğu aktif metaldir. Geçiş metallerinin birçoğu aktif metaldir. Fakat bu geçiş metallerin içerisinde altın, platin, gümüş, civa, bakır bunlar pasif metaller olarak bilinmektedir. E, altın ve platin soy metaldir e, ve asitlerle kesinlikle etkileşmemektedir. Yalnızca kral suyu ile etkileşmektedirler. E, gümüş, civa, bakıra gelince bunlar da yarı soydur. Bunlar da yine asitlerin birçoğu ile etkileşmezler. Sadece çok kuvvetli olan H N O üç gibi, H iki S O dört gibi hem çok kuvvetli olan hem de oksijeni bol olan, hem kuvvetli olacak hem oksijeni bol olacak. İki, iki özellik birden bulunacak. Bu tarz asitlerle e, reaksiyon vermektedirler ve bu reaksiyonun sonucunda da N O iki, S O iki gibi bir takım gazlar açığa çıkmaktadır. Bunun dışındaki geçiş metalleri asitlerle etkileştiklerinde H iki gazı çıkarmaktadırlar. Çünkü bunun dışındakiler yani altın, platin, gümüş, bakır, civanın dışında kalanlar aktif metal olarak adlandırılmakta ve asitlerden H iki gazı çıkışını sağlamaktadırlar. Geçiş metallerinin yoğunlukları, sertlikleri, erime ve kaynama noktaları, ısı ve elektrik iletkenlikleri incelendiğinde hepsinin yüksek olduğu görülmektedir. Yarı dolu orbital sayısı arttıkça da erime noktası artmaktadır. E, metalik bağın kovalent karakter içermesini sağlar bu yarı dolu orbitaller. Kovalent karakter yani yarı dolu orbital sayısı arttıkça kovalent bağ sayısı artar. Kovalent bağ sayısının artması erime noktasının ve kaynama noktasının aynı zamanda sertliğinde artmasına sebep olmaktadır. Örneğin şuradan inceleyecek olursak eğer e, atom numarası yirmi bir olan elementimizde argonu kullanarak yazdık. dört S kare üç D bir ile biter son yörüngesi. Bir tane yarı dolu orbitali bulunmaktadır. Erime noktası bin beş yüz kırk birdir. E, gelip bir sonraki elementimize baktığımız zaman, titanyum yirmi ikiye baktığımız zaman e, dört S kare üç D iki ile bitmekte ve burada görüldüğü gibi iki tane yarı dolu orbital bulunmaktadır. Yarı dolu orbital sayısının artması görüldüğü gibi erime noktasının da artmasına sebep olmuştur. Bir nevi kovalent karakter kazandırdığı için.
Aynı zamanda gelip şuradan mangana bakacak olursak manganda da dört S kare üç D beş ile biter. Görüldüğü gibi bunların hepsi yarı doludur. Evet, yarı dolu orbital sayısı artmıştır. Fakat manganda erime noktası düşmüştür. Bunun sebebi de manganın artık çok da kovalent bağ yapmayı istemiyor olmasıdır. beş tanenin beşi de yarı dolu olması, yani D beş ile bitiyor olması ona ne yapmıştır? Küresel simetrik özellik vermiştir. Küresel simetri özelliği gösterdiği için de e, erime noktası, yani kovalent bağ yapmayacağı için erime noktası düşüş göstermiştir. Yani şunu söylüyoruz. Yarı dolu orbital sayısının artması erime noktasını yükseltiyor. Ancak küresel simetri özelliği gösteren durumlar hariç. Örneğin demire bakacak olursak bir sonraki element hemen yirmi altı olan, atom numarası yirmi altı olan elementimiz dört S kare üç D altı ile bitiyor. Burada görüldüğü gibi küresel simetrik bir durum söz konusu değil. dört tane de yarı dolu orbital var. Dolayısıyla manganın erime noktasına göre erime noktası nedir? Daha yüksektir. Kovalent bir karakter az da olsa gösteriyor olması sebebiyle. Ve civa hariç de bunlar oda koşullarında katı özelliği ne yapmaktadır? Göstermektedir kıymetli gençler. F blok elementlerine geçecek olursak F blok elementlerine iç geçiş metalleri adı da ne yapılmaktadır? Verilmektedir. on dört tane lantanitler, on dört tane de aktinitler olarak ne yapılmakta? Bilinmektedir. Bunlar bir, iki, üç, dört, beşinci periyotlarımızda yoktur. altıncı periyotta lantanitler, yedinci periyotta da aktinitler bulunmaktadır. Ve iki A grubuyla üç B grubunun arasına ne yapmışlardır? Yerleşmişlerdir. Yani B gruplarıyla A gruplarının arasına yerleşmişlerdir. E, dizilimleri bunların Aufbau kuralına pek uymaz. E, orbitaller arasındaki enerji farkı da çok azdır. Beklenen gibi dizilmezler. Beklenenden farklı dizilişler gösterebilirler. E, ve bu beklenmeyen dizilişler onlarda bir takım özelliklerin benzer olmasına sebep olmaktadır. Ayrıyeten atom yarıçapları da birbirine çok yakındır bunların. Atom yarıçapının birbirine yakın olması yine kimyasal ve fiziksel özelliklerinde benzerliklerin olmasına sebep olmuştur. Ve bu lantanit ve aktinitlerin hepsi aktiftir. Birçoğu bileşiklerinde artı üç değerlik almakta, bazıları artı dört değerlikte alabilmektedir. Aynı zamanda hepsi ve hepsi metaldir ve oda koşullarında katıdırlar. Lantanitlerden sadece prometyum P M elementi radyoaktif özellik göstermektedir. Aktinitlerin ise hepsi radyoaktif özellik göstermektedir. Atom numarası seksen üçten büyük olanlar kararsızdırlar. O yüzden de ışın yayarlar, ışıma yoluna giderler. Bu da onların radyoaktif olmalarını sağlamaktadır. Evet kıymetli gençler, F bloğu elementleri ve D bloğu elementleri ile ilgili olarak söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde yükseltgenme basamaklarını işleyeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.